Yıl 1453. Sen Konstantinopolis surlarında nöbet tutan isimsiz bir Bizans askerisin. Doğduğun günden beri bu kadim şehrin gölgesinde yaşadın. Kilise çanlarının sesini, pazar yerlerinin kalabalığını, denizin tuzlu kokusunu ezbere bilirdin. Ama şimdi her şey değişti. Şehrin üzerinde doğudan gelen bir gölge var. Bir değil, yüz binlerce gölge. Sultan Mehmet'in ordusu bir sel gibi surların önüne yayıldığında gördüğün o manzara tüylerini ürpertmişti. Her gün sabahın ilk ışıklarıyla siperine koşardın. Yanında Venedikli gemiciler, Cenevizli tüccarlar, belki bir de Yunan köylüsü. Hepsinin gözünde aynı korku, aynı bilinmezlik. Toprak topçuların gürlemeye başlamasıyla titrerdi. Osmanlı'nın devasa topları, taş atan makineler, surları güm güm dövdükçe her vuruşta ruhunuzdan bir parça kopar gibi olurdu. Geceleri açılan gedikleri kapatmak için yorgunluktan bitap düşmüş bedenini zorlardın. Kum torbaları, tahta kazıklar. Sanki bu sonsuz bir mücadeleydi. En acısı da beklenen yardımın bir türlü gelmemesiydi. İmparator defalarca elçiler yolladı Avrupa'ya, Papa'ya, krallara. Ama ne Ortodoks'un inadı kırıldı, ne Katoliklerin kıskançlığı. Biliyordun ki o büyük Hristiyan dünyası Bizans'ı yalnız bırakmıştı. Yalnızdınız. 20 Nisan sabahı ufukta yelkenliler belirdiğinde kalbin ağzına geldi. Yardım. 3 Ceneviz gemisi ve bir erzak gemisi. Tüm şehir soluğunu tutmuş, umutla onları izlerken Türk donanması onlara saldırdı. Sonra o garip an. Rüzgar dindi, gemiler ortada kaldı. Umutsuzluk içindeyken o rüzgarın mucizevi dönüşüyle gemiler limana süzüldüğünde sanki Tanrı size bir şans vermişti. Sevinç çığlıklarınız göğe yükseldi. Ama bu sevinç kısa sürdü. Mehmet'in dehası aklınızın almadığı bir hamleyle kendini gösterdi. Donanmayı karadan yürütmek. Gecenin bir yarısı top atışlarıyla dikkat dağıtılırken sabah uyandığında gözlerine inanamadın. Dün denizde olması gereken yüzlerce gemi şimdi körfezin içindeydi. Girmedikleri yerden girmişlerdi. Bu sadece bir askeri taktik değil, ruhunuzda derin bir yara açan, tüm inançlarınızı sarsan bir darbeydi. Artık tehlikeyi tam anlamıyla kavramıştınız. Bu delik deşik surların arkasındaki askerlerin Osmanlı ordusuna karşı uzun süre dayanamayacağını biliyordunuz. Avrupa'dan yardım gelmeyecekti. Yalnızdınız. Avrupa birleşememişti. Son saldırıdan önceki gece. Mehmet'in askerleri davul sesleri ve meşalelerle kutlama yaparken senin gibi Bizans askerleri Ayasofya'da toplandı. Mum ışıkları altında Ortodokslar ve Katolikler ilk kez yan yana dua ediyordu.
Bu 1000 yıllık imparatorluğun son ayiniydi. Bir ölüler duası. O an bu şehrin sadece taş ve topraktan ibaret olmadığını, bir ruhu olduğunu ve o ruhun senin gibi her bir askerin içinde son kez direndiğini hissettin. Ve o korkunç an, 29 Mayıs. Osmanlı askerlerinin sesleri kulaklarını sağır ederken dalga dalga gelen ordulara karşı siperlerden fırladın. Elinde kılıcınla yanı başında düşen dostlarına aldırmadan savaştın. Osmanlı'nın başıbozuk birlikleri dalga dalga üzerinize geliyor, bedenlerini siper ediyorlardı. Yorulmak nedir bilmeyen Anadolu askerleri gediğinizi zorlarken o çelik yorgunluk bedeninize işliyordu. Ardından o zamana dek Avrupa'nın yakından tanıdığı ancak gücüne bu denli şahit olmadığı o korkunç gücün, Yeniçerilerin sesi duyuldu. 12 bin seçkin askerin gürleyişi surları salladı. Mehmet'in kendisi onların başında yorgun düşmüş bedenlerinizin üzerine atılırken o bitmek bilmeyen direnişiniz kırılmaya başladı. En yiğit komutanlarınız bile ya ağır yaralanıyor ya da düşüyordu. Urban adlı bir Macar mühendisin yaptığı Şahi topunun surları parçalama sesi kulakları sağır ediyordu. Tam bu kargaşanın ortasında duyduğun o fısıltı, ardından çığlığa dönüşen o sözler, kent ele geçirildi. Haber ölümden bile daha hızlı yayıldı. İmparator Konstantin'in de o son direnişte düştüğünü öğrendin. Bu sadece bir topun patlaması değil, 1000 yıllık bir imparatorluğun kalbinin durmasıydı. Şehrin düşüşüyle kaos ve yağma başladı. Altınlar yağmalanırken senin gözlerin yıkılan sadece binalar değil, bir devrin sonu olduğunu görürdü. O son haç Ayasofya'nın tepesinden indirildiğinde duyduğun boğuk ses sadece bir cismin düşüşü değil, 1000 yıllık bir tarihin çığlığıydı. Sen o anda hem bir zaferin hem de bir felaketin tanığı oldun. Ancak o an, o toz bulutlarının arasından bir gerçek tüm ihtişamıyla yükseldi. Senin gibi bir Bizans askerinin gözünden bile Fatih Sultan Mehmet'in dehası ve Türk ordusunun kudreti inkar edilemezdi. Zira o imkansız denilen şeyleri başardılar. Senin ve 1000 yıllık imparatorluğunun tüm direnişine rağmen o çelik irade, o sönmeyen inanç, o stratejik zeka zafere ulaştı. Bir çağ kapanırken yeni bir çağın kapıları ardına kadar açılıyordu. Ve sen o kapıların kapanışını ve yeni bir dünyanın şafağını gören son tanıklardan biriydin. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.